Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir önceki videomda böyle ikinci katın kendi odamı yapmıştım. Mükemmel olmuştu. Ve banyo yapmıştım arkadaşlar. Bakın ikinci katta iki tane oda kaldı. Buraya salon yapmayı düşünüyorum. Buraya da mutfağı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben malzemelerimi aldım. Gördüğünüz gibi burada da mutfak malzemelerimin şeyleri var. Bayağı aldım ben arkadaşlar. İstediklerimi aldım. Şimdi yerleştireceğim. Ya da burası mı mutfak olsa, burası şey olsa. Yok ya, burası çok küçük. Burası şey olsun. Salon. Bakın. Üçüncü katta bütün AVM'de aldığım şeyleri koydum. Çünkü kaybedebilirim. O yüzden bu şekilde buraya bir tane koltuk. Koltuktan bir tane kalmıştı. O yüzden koltuktan bir tane alabildim. Ama daha fazla şey var. Bir de böyle bir koltuğumuz var. Şunu şöyle, Allah. Allah Allah Allah. Bundan bir tane daha vardı arkadaşlar. Şundan bir tane daha vardı. Ben kendi odama koydum. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi evet, zaman kaybetmeden şu geldi benim yapacağım şeyi bozdu. Heh. Şu şekilde birazcık daha böyle mi yapsak yoksa birazcık daha böyle mi yapsak? Şunu biraz şöyle yapsak. Yok ya, bunu yapabiliyoruz. Bunu böyle yapalım. Bu da böyle kalsın mı diyeceğim. Bence kalmasın. Çünkü yerleştiremiyorum. Öf, sinirim bozuldu. Şöyle kalsın. Evet. Şöyle. Ya da şuraya mı koysak? Durun. Buraya. Şaka yaptım, şaka şaka. Tamam, bu şekilde olabilir. Bir şey söyleyeceğim ya. Yerlerini değiştirdik. Dur şöyle. Şu şurada. Bu da burada. Evet, okey. Böyle daha güzel. Şimdi buraya bakalım başka başka neler koyabiliriz. Şuraya arkadaşlar, şuraya mutfak şeyini yapacağız. Alt katta yaptığımız gibi yapacağız. Şimdi buraya hangi lambayı koysak? Ben bir sürü lamba aldım arkadaşlar. O yüzden lamba sıkıntım yok artık. <laughs> Çünkü bir sürü lambam var. Buraya bu değil, şu değil. Şunu koyalım. Bu güzel. Nereye gitti? Lamba nerede? Koymamışım ki. <laughs> Bir dakika. Şurayı tam olarak düzelteceğim. Evet. Şimdi yapmaya başlayalım. Evet, bakın burada unutmuşum lambayı. Lambayı şöyle tam tam buraya göre. Oraya da bir tane lamba koyacağım. İnşallah televizyon bulabiliriz.
Şimdi bakıyorum daha neler koyabiliriz. Şöyle bir dolap koyabiliriz. Olmaz mı? Şöyle şuraya küçük minnak. Ya da yok ya, dur, bunun minnakları da vardı. Onlardan koyarız. Bak, bakın bu şekilde minnak. Bayağı halı da var arkadaşlar. O yüzden sıkıntımız yok. Bunlardan koyalım. Evet, buraya şöyle. Olmadı. Şöyle bunu buraya bir tane daha koyacağım. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ya da yok. Bir tane raf koyacağım. Raf arayalım. Arkadaşlar bu arada ben raf ararken siz de alttan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada yastıklarım da çok fazla. Yani hiçbir eksiğim yok arkadaşlar. Bütün eksik olanların hepsini aldım ben. Onu da şu şekilde şöyle şuraya koyabiliriz. Evet. Şimdi buraya masa, sandalye takımı koyalım. Halı koymadık. Şu mavi. Allah'ım. Bak tam oldu. Bir tane de buraya şu sarıdan koyalım. Bu şekilde mi olsun? Yok, bundan değil ya. Böyle yuvarlak vardı. <laughs> Buldum buldum buldum. Evet, bunlardan böyle buraya. Halı koyacağım, koyamıyorum. Ya da halı koymayacağım. Şimdi ama bunlardan koyacağım. Çok tatlış bunlar ya. Ben bunlara bayıldım. İlk aldığım zaman da bayılmıştım zaten. Şimdi de daha çok bayılıyorum. Bunları şeye koysam. Ben şöyle iki tane aldım. Bir tanesini buraya. Bir tanesini de buraya. Ay, şaka yaptım. Şaka şaka. İkisini de böyle koyalım. Şöyle bir tanesini böyle, bir tanesini böyle. Evet. Şimdi masa sandalye takımı. Bu sandalyelerimi kıyıyorum ve koyuyorum. Başka ona benzer sandalye var arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın. İkinci sandalye. Çünkü ben o sandalyeden çok fazla aldım. Hatırlıyorum. Tabii gidebilsem. Evet, şu sandalyelerden de var. Bu sandalyeleri de kullanırız. Onları da bıraktım o yüzden. Bakın böyle halı da varmış ama ben o halıyı daha çok... Masa olarak da bunu alalım.
Bu biraz küçük ama olsun, yapacak bir şey yok. Ya da dur ya, bu küçük aynen. Birazcık daha büyük. Büyük. Birazcık daha büyük. Birazcık daha büyük. Bakıyorum. Ya üf, her yer dolap kaplamış. Elim acıdı. Elim acıdı. Şimdi devam ki. Arkadaşlar bu arada daha çok ev düzenlememi istiyorsanız yorumlara yazın. Hangisini yapalım? Bunu mu yapalım? Tamam ya, bu olsun. Tamam. Bu olsun. Bu olsun. Zaten ben tek kişi olduğundan dolayı. Şöyle. Dur dur bir saniye. Elim çok acıyor ya. Bastırıyorum bir de elimi. Bir dakika, buradaki masalar yerine şuradaki birinci kattaki masalara bakacağım. Burası da maşallah. Yani hiç eksik. Burada da hiç eksik ama bu nasıl? Biraz kötü, o yüzden kullanmayacağım. Doğru düzgün bir masa bulmaya çalışıyorum. Bu nasıl? Bu olabilir mi? Bu. Öbürü mü olsun? Şu mu olabilir? Buldum, buldum. Bu olsun. Bu şekilde. Şimdi böyle sandalyeler. Buraya böyle iki tane. Buraya da böyle. Eğer misafirim gelirse böyle koyalım. Şimdi raf koyacağım. Rafım bayağı fazla olduğundan, rafım da fazla. Benim her şeyim fazla. Her şeyden dolu dolu aldım. Dur, raf değil de birazcık süslemelerden eklemek istiyorum. Mesela şu ışıktan ekleyelim. Bir dakika. Şu ışıktan ekleyelim buraya. Sonra bu ışıktan ekleyelim böyle. Sonra hangisini koyalım? Şu ışığı ekleyelim yemek yerken. Şöyle. Evet, çok güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi bakalım. Renklerini de değiştirelim arkadaşlar. Buranın rengini sadece şuradan değiştireceğim. Bunu ve böyle. Evet, çok güzel. Keşke onu da şeyini değiştirebilsek ama değiştiremiyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunun burasını değiştirelim. Allahümme ve Resul.
Yok ya. Böyle olmadı. Şunu değiştirecektim ya sadece. Heh, oldu oldu, çok güzel oldu. Şimdi Allah. Dalacağım şimdi ha. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Bunu da böyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Şimdi buranı da düzelteceğim. Burası yeşilse buranınki de yeşil olsun. Yeşil olsun. Yeşil. Yeşil güzeldir. Yeşil güzeldir. Sadedir. Şıktır. <laughs> Allah'ım. Bu da böyle olsun. Tamam. Okey. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfakla eminim ki çok güzel olacak. Çünkü mutfakla alakalı yine bir sürü eşyam var. İlk buzdolabı. Bu buzdolabı mı, bu buzdolabı mı? Şu buzdolabı daha iyi, daha güzel. Aslında iki tane buzdolabı koysam mı ya? Çünkü bir tanesi yetmeyecek. Şöyle şuraya birleştirerek iki tane koyacağım. Bir de yok, koyamıyormuş. Neyse tamam. Bir dakika, bu buzdolabı mı? Yok değil. Buzdolabı? Buzdolabı? Ben bunu buzdolabı niyetine aldım. Neyse. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Bulamıyorum ki. Buldum, buldum, buldum. Bunu koyarız. Sonra sabır versen bana. Bu değil. Şunu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu değil. Şunu koyalım. Hı. Bunu koyalım. Sonra şunlardan koyalım. İki tane şunlardan koyalım. Bir tane ocak. Ocak. Aa, bir dakika dur. Ablacığım bir çekilin ya Rabbim ya. Ne kadar almışım. Ocakla buzdolabını buradan alacağım. Şu ocak. Aa, bu da buzdolabı. <laughs> Buzdolabı burada olsun. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Bunu nereye koyacağım ya? Öf. Şöyle olursa. Almıyor. Almıyor. Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Böyle. Bu böyle. Bu böyle. Hadi. Okey. Bu? Bu nereye? O zaman bir dakika, ben de çareler tükenmez. Şöyle koyduk. Tamam, okey. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Yerim bozuldu. Bunu buraya alsak.
Şunu şöyle yapsak, bunu da böyle araya sıkıştıramıyorum. Böyle yapsak. Böyle yapsak. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Ben ne oluyorsa sürekli bu mutfakta oluyor. Mutfakta bir şey var. Tamam. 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 Bir tane de buraya bunu koyuyorum. Tamam tamam. Ümitler bende tükenmez. Güzel oldu, güzel. Yani en azından aşağıdakinden güzel oldu mu? Evet. <laughs> Buraya alıyor. Bunu koymak istiyorum. Tam cuk kadar oturdu biliyor musun? Ama bu birazcık kısa olduğu için uzunlardan seçeceğim. Bir tane uzun vardı. Nerede o? Uzun. Uzun böyle yemyeşil bir tane vardı. Yemyeşil. Yeşil. Yeşil bir tane uzun vardı. Nerede o? Hemen. Onun yerine buraya bundan. Buraya da o elime aldım. Şundan değil ya. Bu değil. Ha şu vardı ya. Şu şu. Ha. Bunu da böyle buraya. Her şey neden bana böyle sinir krizi olarak geçişiyor, ben onu anlamadım. Bakın buraya bu. Mükemmel. Hah, bak buldum sonunda. Şükür ya Rabbim. Allah'ım gel lan buraya. Heh, işte bunları istiyorum ya. Oh be, bunları istiyorum ben. Burayı da bundan değil, şeyden. Bir tane. Heh, bundan. Evet. Evet. Tamam istedim. Okey. Bu kadar ya, bu kadar. Buna ne gerek var? Heh, şimdi bak. Mükemmel oldu. Bak çok beğendim şimdi. Bak çok güzel oldu. Mükemmel ya. Çok güzel. Bak böyle böyle. Mükemmel oldu. Ben bir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Sakinim, sakinim, sakinim. Bir şey güzel oldu deyince o çarpıyor. O yüzden ben güzel oldu, güzel oldu demeyeceğim. Sonra çarpıyor. Benim sinirimi bozuyor. O yüzden sinirimi bozmak istemiyorum. O yüzden sakin olacağım. Şöyle şöyle iki tane koydum. Sonra eğer kaldıysa, evet kalmış, bir tane de buraya koyacağım. <laughs> Pis büyük. Pis büyük bir taneyi nasıl koyacağım diye düşünüyorum. O yüzden koymayacağım. Ay bunu. Nasıl oldu? Güzel oldu. Okey. Şimdi renklerine, burası tamamdı zaten. Buraya hiç karışmıyor. Buranın renklerine. Evet. Şimdi bakın burada. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Şimdi bunun rengini seçeceğiz. Evet. Bu biraz kötü oldu. Bu güzel olmadı. Bu da kötü oldu. Hangisi olsun? Olabilir. Evet tamam, bu olsun. Üstü bu şekilde gözükmüyor çünkü. O şekilde yapacaktım da gözükmüyor. Heh, bak bu şekilde güzel. Şimdi orası da bu renk değil, bu renk değil, bu renk değil, şu renk değil. Bu renk olsun. Oo! <laughs> Açıldı bütün renkler kafamda. Bu neyin? Ha böyle. O zaman şu olsun. Sonra buradan şu olsun. Bir dakika, buranı bu renk yapacağım. Burayı da bakıyorum. Bakıyorum. Tamam, bu renk olsun ya. Bir dakika dur. Şurayı şu renk yapmayacağım da ne renk yapacağım onu düşünüyorum. Burası değil. Neyse tamam. Tamam bu renk. Ay bu ne ya? Ay. Üf. Burası bu renk. Burası bu renk. Sonra burası bu renk. Burası neresi? <laughs> Tamam burası bu renk olsun. Burası da alt kısmı. Orası da şu renk olsun. Tamam evet. Okey devam ki. Burası bu renk. Burası da bu renk. Burası neresi? Burası. O zaman bu renk. Sonra burası bu renk mi olsun? Bu renk mi olsun? Bu renk olsun. Altı da bu renk değil. Bu renk değil. Şurası, şu renk. Evet bu renk olsun. Evet. Tamam. Okey. Hayır dur. Burada yanlışlık yapmışım. Burası bu renk olacak. Yani. Tamam. Şimdi. Bu yeşil mi yoksa bu mavi mi? Mavi olsun. Mavi çok güzel oluyor. Mavi olsun. Ya da yeşil mi olsun? Yeşil olsun ya. Dın. Evet. Dınk. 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 Yaptım. Burası da yeşil. Mavi mi yapsak ya? Biraz canlılık verelim. Mavi yapalım. Mavi şey daha çok yakışıyor halılara. Halılara mavi daha çok yakışıyor. Buraya, buraya. Sonra bu değil. Buraya. Sonra arkadaşlar bu arada dediğim gibi yine söyleyeyim. Bu serinin devamını istiyorsanız alttan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi tek tek gösteriyorum. Burası salonumuz. Bu şekilde çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar bu arada videodan sonra ben bunların eşyalarını koyuyorum. Yani malzemelerini koyuyorum. O yüzden çekmiyorum. Ama eğer yapmadan önce çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz tabi. Şimdi salonumuz bu şekilde. Çok güzel. Mutfağımız bu şekilde. Mutfağımızı beğendim. Bu sefer mutfağımız güzel oldu. Bu şekilde çok güzel. Odam tabii ki de bu şekilde. Bu arada ben odamın eşyalarını yerleştirdim. Bu şekilde. Çok tatlış. Ve burası da bizim banyomuz. Burası da çok güzel oldu. Ben burayı da beğendim. Arkadaşlar neredeyim? Benim avatarım nerede? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.